Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ES oynayacağız. Direkt başlayalım. Çifte bela. Her zamanki gibi kabus. Ama bu sefer altın toplamayacağım. Yani para falan toplamayacağım. Bir saniye. Hadi lan, yer miyim ben? Şi şi şi. Bu sefer korkusuz bir şekilde oynayacağım. Sesi fazla. Geliyor mu acaba? Aşağı iniyor. Açalım şuraları. Bir şey yok. Git. Koş. Koş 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 koş. Çok güzel bir fırsat bulmuşuz. Kaçırmam ben bu fırsatı. Koş. Bir tanesi geldi. Lan ne oluyor? Beni mi döveceksin? Beni mi? Bir tanesi geliyor. Charlie'den bir şey olmaz. Charlie çok pis. Charlie çok felaket. Charlie diyorum, pardon, Klaus. Aldık. Gerçi ben korkusuz bir şekilde gitmedim zaman video sarmıyor, o yüzden gideceğim.
Aşağı. Bir tanesi geliyor. Hayır, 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 hayır. Ne avradını? Ananı avradını. <laughs> İçime indi biliyor musun? <laughs> Aa, altıma sıçtım. Kaç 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 kaç. Emoç. İyi misin? Neredesiniz lan? Nerede? Neredesiniz lan? Nerede? Nerede Charlie girdi? Sana çok sıkıntılı ya. Charlie bir de oradan buradan don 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 diye çıkıyor ya. Kaçardım ki, kaçardım ki. Kaçardım ya. Zaten buraya gelecek. Nerede ki? Gözümün önünden çıktı ha. Gözümün önünde çıktı. Ya. Yakında Granny de atacağım arkadaşlar video olarak. Buralardan hiçbir şey çıkmıyor ama yine de. Alışkanlık. Koş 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 koş. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. <laughs> Kurtuldum. Neredesin lan? Neredesin lan? Ne mi dedin ha? Abi ya.